Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bak direkt vurmaya başladı. Ne diye vuruyor? Aa, canı gözüküyor. Allah Allah. Neden acaba?
on sekiz canım var.
Bunların canı gözüküyor mu? Aa evet, bunların da canı gözüküyor. yirmi canı varmış bunun.
Hadi oradan ya. Geçen elli defa vurdum ölmedi.
<gasps> Şimdi canlar diyeceksiniz büyük ihtimalle, abi zaten sen bu yaratıkları göstermedin mi?
Kolpa bu. İnanma.
Canlar, bu seri şehircraft. Bazı temel modlar evet aynı. Yani bunlar içinde ne var? İşte atıyorum, hatırlıyorsunuz bizim geceler böyle dolaşmak için kullandığımız meşaleler olsun, işte kazmalarımız olsun, onların var. Ama konsept bambaşka. Onu söylemiş olayım. Çalış bakayım.
Oğlum kes. Konuşma. Sana, sana hiçbir şey yapmam bu arada.
Allah Allah.
Ne, ne yapıyorsan kendine yap.
Allah. Ender, Enderman'e bakmam. Kılıç versene.
Vermiyorum dedim ya birader, Allah Allah. Git kendin yap.
Ee, burada bir şey buldum Hüseyin Emir. Bir kokulu mantar gibi bir şey. Bu nasıl? Aha. Tuz buldum.
Ne yapacağız oğlum tuzlu?
Bilmiyorum. Aa şey hatırlıyor musun Hüseyin Emir? Ee, bu, bu e, bombaları yapmakta kullanıyorduk. Bak onların artık eşyaları etrafta oluşuyor.
Ha, iyi bari. İlla satın almamıza gerek yok.
Hüseyin, oğlum bir tane odun ver, bir şey yap. Tamam.
Ya vermi. Öldürürüm seni bak. Harbiden öldürürüm.
Öldü benim bir faydası yok ki. Aldım ki. Aldım ya. Aldım ya.
Tekrar öldürürüm.
Şimdi abartma ya.
Ha ne oldu ha? Bir anda abartma ya. Ne oldu oğlum ha?
Kes. Şimdi
Ne oldu bir anda şey oldum böyle, abartma.
lan siz şimdi canlar, önce şunu yapacağız bu sefer. Hüseyin şu Homes'u yapalım. Madenci lambası falan var. Bunları yapacağız da bizim amacımız canlar şehir kurmak. Şu kitapları boş verin. Onlar çok fazla var. Ee, hava balonu. Sıcak hava balonu var oğlum oyunda.
Binip seni yollayacağım buralardan.
Peki. Ben bu arada şey yapıyorum ha. Ee, taş topluyorum. Canlar klasik.
Taş mı?
Bu arada klasik evet. İlk bölüm amele gibi maden toplamakla geçecek. Malzeme toplayacağız, onu toplayacağız. Sonra teker teker şehir malzemelerimizi üretmeye başlayacağız. Şimdi e, hepimize yeterli olacak malzemeleri biriktireyim. Şöyle toplayalım bakalım şunları. Oh tertemiz. Gel bakayım. Şunu da ver. Herhalde bir on beş tane falan taş yeteceğini düşünüyorum. Yetmezse işimiz yaş zaten.
Yaş mı?
Evet yaş. Gel. Şimdi Yusuf Emir bak sana balta yaptım. Kazma yaptım. Al bakayım şunları. Şöyle yanıma attım ben, alırsın onları. Ben de kendime bir kazmayla balta yapayım. Lazım olacak.
Taştan mı yaptın?
Evet. Kılıç da yaptım kendime. Hatta sana kılıç yapamıyorum. Taşım eksik. Bir tane daha taş toplayayım. Hemen şunları toplayalım. Şehircraft'ın modları ne? Onu bir söyleyeyim. Bu arada canlar birkaç tane daha seri var aklımızda. Bugün Yusuf Emir'le biraz araştırıp bayağı güzel şeyler düşündük. Yani Şehircraft'tan sonra devam edeceğiz güzel serilere. Eee sen bu ağacı nasıl kırıyorsun?
Bayağı normal dümdüz kırıyorum.
Bu niye kırılmıyor bende?
Ee, baltanın durability'si eğer azsa...
Ha tamam. Şey şey sen daha önce onun bir kısmını kırmışsın galiba, ondan devamını kıramıyormuşum.
Ha.
Şimdi bayağı bir odun toplayacağız. Çünkü canlar para kazanmamız lazım. Evet bunlarla para kazanacağız. Bunları satacağız ve para kazanacağız. Oğlum bir şey ee, daha şey kitaba, sen kitaba attın değil mi?
Kime satıyorum? Ya, kitabı, kitapla alakalı bir şey mi? Bana at dedin çünkü gerek yok dedin.
<laughs> Dur onu ben ayarlarım sana ya. Olmadı bana verirsin. Prefabrik Build Information. Heh. Şimdi canım bu Prefabrik'in kitabı. Burada benim Prefabrik'in kendi kitabını bulmam lazım. Ya da büyük ihtimalle üreteceğiz bu arada. Evet. Üretecekmişiz. <laughs> Üretecekmişiz, rahat ol.
Ha, iyi bari.
Şimdi ben bunların hepsini bir atayım. Şimdi kitapların hiçbirine ihtiyacımız yok. Relight'ıdır, osudur, busudur, bunların hepsini biliyoruz. Şu prefabrik build information dursun. Bu bize gene gerekecek şeyleri söyleyecek. Çünkü ana modumuz bu. Ee, mal olmak istemiyorum. Araba modunu boş ver. Uncrafter'ı boş ver. Şunu atmayacağım Showcase Book'u. Cana bu çok önemli. Şunları atabilirim. Teşekkürler.
Kardeşim demiri şeyin var mı? Daşın.
beş tane var. Ah. Ee, bence bir şey diyeyim mi? Direkt buraya yerleşebiliriz ha. Ne dersin?
Yerleşek.
Yani çünkü etraf çok güzel. Baksana. Dümdüz arazi oğlum. Tam şehir kurmalık. Ee, ben o zaman bir maden inmelik yok. Ama yemeğim yok. Benim ava çıkmam lazım. Dur ben ava çıkıyorum.
Tamam. Yemeğin yoksa ben sana elma verebilirim.
Aa, versene ya. Koşamayacağım birazdan çünkü.
Neredesin?
Arkandayım, geliyorum.
Ben
<laughs> Teşekkür ederim. Oha. Bir şey yap, e, isteyebilir miyim Hüseyin senden?
Heh.
Ben e, yemek bulana kadar sen oradaki araziyi tertemiz yapsana ağaçlardan.
Deniyorum ya işte.
Heh, süper. Aa, balık da tutabilirim bu arada ben. Balık da oldukça güzel bir yemek kaynağı. Aa, terk edilmiş portal buldum. Hatta işte bir şey yapsana. Odunların bir kısmını kömüre çevirsene. Müsait olduğun bir zaman.
Tamam.
Sen direkt kömüre çevir, çok daha mantıklı. Aa, koyun buldum. Gel buraya. Canlar bakın. Canları yazıyor artık. <laughs> Dinozor Craft'ta çok eğlendim. Söyleyeyim. Onun yeni bir sezonunu yapacaksam da yaparım. Ee, ama şu an amacımız farklı projeler canlar. Farklı seriler. Biz daha önce birkaç tane şehircraft çektik ama onlar böyle çok dandirikti şimdi dürüst olalım. Yani yapıyorduk ama böyle binaları koyuyorduk, pek işlevi yoktu. Şimdi biz onları işlev kazandıracağız. Bayağı farklı binalarımız var çünkü. Yani özellikle modu gördüğüm zaman dedim ya buna kesin seri çekmemiz lazım. Ver bakayım şunları. Ee, Beşiktaşlı yatak sever misin?
Hayır.
Seveceksin. Başka çare. Enchanted Golden Apple buldum.
Hı, nereden buldun?
Terk edilmiş portaldan.
Allah Allah.
Hop gel bakayım sen. Ben böyle yerde farklı farklı bitkiler buluyorum. Bunları alacağım. Aa, bal buldum. Yusuf Emir, bal buldum.
Ne yapacağız balı? Bir şey yapamıyoruz ki.
Omni, Omnitool yapamamıştık, hatırlıyor musun geçen sefer?
He.
Artık balın yeri belli. Buraya bir balla ilgili ben bir şeyler yaparım. Aa, inek buldum ver. Artık Omnitool'la bir şey diyeceğim bu arada. Burada oğlum bina yok. Ben köylü bulamadım şu an. Bir şey diyeyim mi? Yemeği nasıl bulacağız? Tık tık. Şöyle bir göz atıyorum da canlar. Bir bina çıksa çok güzel olacak ya. Allah, bedava yemek. Spawn olup duruyor. Sen niye spawn oluyorsun? Aha buldum.
Güzel.
Vallahi köy buldum. Hatta balık da toplayayım değil mi ya? Yani çöldeki adama suyun markasını sormazsın teknik olarak.
Sorarım bu arada ya.
<laughs> Abi ben şu olmazsa içmem.
O olmazsa içemiyorum ya.
<laughs> Allah Allah. Aa bu arada Yusuf Emir, e, bu yerde bulduğumuz bitkiler dedim ya sana.
Ha.
Eğilip shift sağ tıkı spamla birden fazla düşürüyor o şekilde.
Biliyorum.
Niye söylemiyorsun?
Çünkü öyle bir şey olmadı yani. Niye söyleyeyim ki yani?
E oğlum bunlar lazım. Bunları ballı şey yapacağız ya. E,
Tamam da öyle bir şey olmadı ki oğlum. Onu anlatacağım bir durum olmadı yani hani.
Armadillo buldum. En gereksiz Minecraft canlarından biri. Gel buraya.
İnşallah kullanırsın.
Yok ya onun e, kabuğunu sökmek lazım da onunla kim uğraşacak?
Sen.
Yok oğlum ben öyle bir şey. Ben bu köyden güzel güzel yemekleri de alayım. Oha bir koyun içi iki tane çıktı. Tamam geldim.
Köyüme geldim. Ee, solda da çöl var. Yusuf Emir, ben home diye bir tane aparat yapacağım birazdan. Tamam mı?
Okey.
E, hatırlıyor musun? Onu şey demiştim, ışınlanmayı sağlıyor diye.
Ha. Işınlanacağım mı oradan buraya?
Onu yapacağım. Ya yok, buraya ışınlanmayı sağlayacağım. Hani hiç olmazsa şey olmaz. Uğraşmayalım bir daha. O yönden.
Yalnız gece oldu, onun farkında mısın?
Evet, e, yatakları alıp gelmeye çalışacağım. Golem de var ya. Sen buraya gel diyeceğim. O problem.
Orayı buraya kaybedeceğiz sonra, biliyorsun değil mi?
Orası doğduğumuz yer direkt.
Olsun.
<laughs> Gelmek istemiyorum demiyorum. Şunu alırım. Ver. Yatak alırım. Kusura bakma köylü. Bunlar nasıl meşale lan? Normal minecraft meşalesi mi bu? Piramit buldum.
Ne yapacağız oğlum piramite?
Oğlum içine elmas çıkabiliyor ya. Sende de bu kadar... Ananı avradını satayım.
Aa, öyle kalırsın işte.
Çok korktum. Vallahi çok korktum. Yeminle çok korktum. Hazırdan bekliyordun oğlum. Ah tamam öldü. Ee, şimdi o home denen şey nasıl yapılıyor? iki saniye ona bakmam lazım. Şimdi oğlum sıcak hava balonu yapabiliyoruz.
Tamam, sıcak hava balonu ne yapacağız şu an?
Bu hani şey olaraktan hani dolaşma açımından. Hop. House muydu ya adı? Oğlum bloğun adı kayboldu.
Ya abicim geleceksen gel buraya hadi ya. O, o bir sürü bir sürü savaş şey savaşıyorum burada cadıyla bilmem neyle.
Tamam geliyorum ya. Bana mı savaşıyorsun lan? Allah'ım ya. Öldür lan beni.
Sana mı sen ne kime savaşıyorum?
Öldür zombi beni. Zombi beni öldür. Kardeşimin yanına gitmek istiyorum.
Hani orada buldu, bu, bulduğum bir şey de yok. Yarım saattir sağ sol yapıyorsun sadece ya.
Yok ya, yemek buldum.
Ya bende otuz üç tane elma var zaten.
Ormanı tüketti. Gel yanıma.
Bekle.
Tık.
Bu sefer sen bekle beni.
Tık. Tamam. Ben de cana şunları atayım. Creeper yok değil mi etrafımda? Tamam. Yemek yapayım. <laughs> Creeper yokken yemek yapılır. Ver şunu. altmış altı tane.
Yatak koy, yatak koy geleceğim, yatak koy geleceğim, yatak koy.
Yatak koyulu zaten.
Tamam uyuyorum direkt, uyuyorum direkt, uyuyorum, sen de uyu.
sekiz canı kalmış garibimin ya. Sağdan bize bir şey geliyor sanki ama. Tamam.
Oh be.
Öldü. Tamam. Şimdi yapılacaklar listesi. Yusuf Emir. Yemeğin yarısını sandığa attım. Ah, otuz dört tane ekmek. Ananı tut. Lan yeter. Gelen vuruyor, geçen vuruyor. Ee, kitapları atayım, bunlar şimdilik lazım değil. Madenin... Oha ada... Oğlum harbi orman yok olmuş buradaki. <laughs> Ver.
Yok işte, orman yok.
Oh vallahi kömür de yapmışsın. Adamsın. Şimdi ben meşale yapıyorum. Sana da yarısını veriyorum. Gel mağaraya inelim. Al. Al. Ee, bir dakika ya, bunun bir tanesini... Hüseyin Bey, crafting e, table'a bir tane meşale koy. Sol el alabildiğim bir meşale oluşuyor. Meşale arkanda. Heh. Şimdi gel bakalım gidelim. Odun yanımda bulundu. Tamam, bu meşale her zaman lazım olacak. Hadi bakayım gidiyoruz. İnşallah geçen seferki gibi mağara bulmakta zorluk çekmeyiz. O neydi? Mağara yoktu. Sen bu arada hiç mağaraya denk geldin mi? Ormanı yok etmişsin de.
Burada var ama ondan emin değilim.
Nerede? Gidelim.
Bu değilmiş mağara. Sadece yarıkmış.
Tüh ya.
Bu mağara ama.
Eminsin. beş dakika gidip doluymuş. Gidiyor değil mi oğlum? Ben geliyorum arkandan ama. Aa, dön abi dön.
Gitmiyormuş.
<laughs> Buluruz ya bir yolunu.
Orada zombi çıktıysa bu arada bakır falan kıralım. Ee, şehri inşa ederken bakırları satabiliyoruz sanırım. Emin değilim.
Yok bu arada ya buranın şeyi. Arkanda zombi var.
Nerede lan? Onu nasıl gördün oğlum? Avuç çıktı. Yeme sakın o avucu.
Yedim.
Allah senin etmesin. Bakırları topla.
Ya bakırları şu şey geliyor toplarız zaten. Bakır o zamana kadar bir şey yapmıyoruz.
Ben altımı kıra kıra mağara bulmaya çalışacağım bu arada.
Ben burada yaratık öldürüyorum da inşallah ölmem.
Ölürsen base'de doğarsın. Yani çok bir şey değişmez. Nedense şu an boşluğa doğru giden birisi gibi hissediyorum.
Boşluk mu? Yok ya.
Gene mi mağarasızlıktan yana sıkıntı çekeceğiz ya? Aha, Deep Slate. Ayva yedik. Hüseyin sen mağara bul.
Niye?
Ben şu an kırıyorum ama sonsuza kadar gidiyor bu. Hatta ben sana T P olacağım.
Kardeşim buradan aşağı doğru burada beni deli etme tamam mı? Bak beni.
Oğlum sen de nereyi bulduysan hepsi böyle ha.
Ben ne? Ben sana gelme dedim ya.
Ab, oğlum bunu niye almadın? Ne bu?
Neyi? Ne?
Farklı bir alüminyum. Farklı farklı madenler vardı ya. Ben alüminyum buldum mesela. Ve bayağı da varmış. Alüminyum kazma ne kadar iyidir acaba? Anam.
Ee, bunu kıramıyoruz bu arada. Bir tane şey buldum, kırılmıyor.
Ne buldun? Dur geliyorum. <laughs> Enderman öldürdü değil mi?
Enderman'i bulacağım.
otuz bire kırk tarafından öldürüldü yazıyor. Çok komik. Ben öldürdüm.
Burada hiçbir şey yok. Alüminyum şu işte bak nerede oğlum nereye?
Aa, bu oğlum burada niye creeper var? Ananı patlayacağını düşünmedim.
Yazık.
O alüminyum değil, o farklı bir şey.
Tamam işte farklı bir şey. Alüminyum demedim ki.
Alüminyum. Tüh ya, görmez zannettim. <laughs> Creeper da gördüm.
Ben buradan kazıyorum.
Sen kaz, ben
Oğlum Creeper ne ara canlandı burada ya?
ben şu an buraları keşfedeceğim.
Tamam.
Oğlum az önce buradan gelmişim zaten. Sabah sabahtan beri kırdığım yere düştüm.
Ne oldu? Yazık kafana.
<laughs> Oğlum aynı mağaraymış, ne bileyim. <laughs> Kazıyorum kazıyorum bir şey çıkmıyor. Dur sen bulamazsan ben de bulayım mağara burada. Canlar kesin şu karşıda mağara var. Ya bizim serilerin ortak özelliği mağara bulamazsın. Bak kesin şurası mağara. Tam mağaralık bir arazi burası canlar bak. Değilmiş. A buldum galiba. Bu ne oğlum, bütün mağaralar böyle mi artık?
Değil mi ya? Bu ne oğlum böyle?
Kırıyorum kırıyorum çıkmıyor. Neyse dur ben bulacağım, bekle. Bulduk. Tık. Hemen de dediğim yerdeymiş ha.
Yalnız acil bir şekilde Mert niye bunun ismi? Neydi ya?
Ne diyorsun oğlum?
Bunun ismi neydi ya? My
He, Vein Miner diyorsun.
Ha işte onlar lazım, acil, hızlı, çok hızlı bir şekilde.
O elmas olmadan yapamayız onu.
Çok hızlı bir şekilde lazım.
Ben aşağı doğru iniyorum, elması bulurum ama demirleri olan şöyle yapalım. Demirleri sadece kazma yapacak kadar toplayalım. Amacımız direkt elmas bulup Vein Miner elde etmek olsun.
Yok.
Arızalı ya. yedi tane buldum ben. yedi demir var, gerisini bıraktım. El...
Hiç demir bulamadım.
Ben direkt elmas bulmaya gidiyorum.
Lapis taş kırıyor mu?
Ee, kırar da bu ne oğlum? Bu ne? O çok farklı madenler var ya.
Oğlum kırmıyormuş. Niye yalan söylüyorsun?
Nasıl taş lapisi... Aa, Deep Slate ise kırmayabilir. Hüseyin istersen gel hemen ben sana şey yapayım.
Yok kırıyormuş. Kırıyormuş bir de kırıyormuş. Bir de bu adam da ben YouTuber'ım diye dolaşıyor mesela. Bilmiyor mesela.
Lan ne alakası var konuyla?
Kalıyor da. Kalıyordu az kalsın mesela. E, kırıyormuş.
Kömür koysana şunun içine. Tamam. Bunları ısıtalım.
Öldüreyim mi sen, ister misin?
Ya hayır gözüm, bir de oradan buraya gelmekle uğraşamam ya.
Niye bu kadar ağlak, ağlaksın?
Şu, şu madeni çok merak ettim şunu. Evet. Elle kırılmıyormuş.
Harikasın.
Teşekkür ederim. Bakalım. Alüminyumla kazma yapılıyor mu? Yapılıyor.
Ve kılıcı demir kadar vuruyor. Alüminyum zırh da yapılabiliyor ama pantolon yapılamıyor. Niye? Ha, o da yapılabiliyormuş.
Mantolon.
Mantolon. Yusuf Emir, ben kendime demir e, kazma yaptım. Gidiyorum. E, buradaki demirler... Ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Arızalı mısın?
Oğlum bir şey yapmadım ya.
Al şunu. Çubuk yaparsın.
Ne, ne Allah'ım ne yapacağım ben bunu? Çubuğu da sana neyse.
Oğlum kazma yapmayacağım mı?
Ya bende odun var zaten ve kazma yine Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, bu mağara gene bu kadar mı?
Evet o kadar.
Bir şey değil mi? Buradan elmas çıkmaz, hiçbir yerden çıkmaz.
Çıkmadı.
Ne demek çıkmadı oğlum? Bulacağız dur. Oo oğlum bura çok tehlikeliymiş be. Her yer lav, dur.
Değil mi? Her yer her yer lav mı? Her yerde zombi var oğlum.
Benim burası lav dolu. Ve
Ama bak kılıcım kırıldı. Aa, bak ayıp, çok ayıp.
uzak dur. Tamam. Oğlum bura nere? O.
Ya dayı yeter oğlum, ben öleceğim ya.
Yanıma gelsene sen benim direkt. Sen benim yanıma ışınlan direkt ya.
Yok.
<laughs> Gel gel, buralar daha sakin. Lapis. Redstone lazımdı Vein Miner için. dokuz tane yeter. Bura çıkmaz yol. Ulan iki saniye arkamı döndüm. Yaratık spawn olmuş ya. <laughs> Az önce orası gittiğin yer.
Biliyorum.
Ben şeye gidiyorum. Şu lavın olduğu yönde gidiyorum.
Tamam.
Arkamdan
Gidiver bakalım. Gidiver bakalım.
Arkamdan bir zombi vurmadığı sürece burada ölmem.
İnşallah arkandan bir zombi vurur.
Allah, iskelet dolu orası. Oraya gitmem ben. Orada iskelet dolu. Aa! Uzak dur ha. Elmas lazım, hadi elmas ver hadi oyun.
Her türlü yaratığı okeyim bu arada ama iskeleti değilim ya.
Oğlum elmas zannettim.
Elmas buldum.
Oğlum bunu neyle kırıyoruz? Aa, elmas buldum.
Ya bir tane ne ya? Ya bir tane buldum ya. Mesela ya bir, mesela hani bir tane hani mesela bu.
Ben de bir tane buldum. <laughs> Vallahi ben de bir tane buldum. Aa dur, birim, birimize Vein Miner yapabiliriz o şekilde.
Yok ben sana vermem elmasımı.
Al işte. Karaktersiz.
Oğlum The Walking Dead demeyeyim, bu ne ya? beş tane zombi var sırasıyla.
Ee, Vein Miner için elmas kazma ihtiyacı olma ihtimali ne kadar?
Öyle bir şey yok. Tamam.
Elmas kazma istiyormuş. Elmas kazma, iki demir, iki redstone.
Yani üç elmas.
Evet.
Artı iki çubuk.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben böyle bir sürü farklı maden buluyorum. Aha kırdım. Bunu kırabildim sonunda. Ne bu?
Genelde elmas istiyor galiba ya bunlar.
Bana da öyle geliyor bu arada ya. Elmassız çalışmıyor bunlar. Naz yapıyorlar. Lead buldum. Şimdi bunların hepsi toplamasam mı acaba? Bir dahaki bölüm daha çok rahat toplayabiliriz.
Allah. Sen bilirsin.
Ben şu an bir birkaç elmas daha bulsam. Yani bir tane elmasım var ya. Hadi naz yapma oyun, ver birkaç elmas daha bana. Zor bir şey istemiyorum neticesinde değil mi? Elmas bu. Şeyin orada Yusuf Emir, lavın orada elmas görünümlü zümrüt gördüm.
Elmas görünümlü zümrüt ne oğlum?
Elmas tekstürünü düşün. O
Aa, manşet buldum tepemde.
harbi mi? Çok iyi bu arada. Bu neymiş? Bunu da alamadım. Aynen hala orada duruyor ya. Alsam mı onu acaba? Ama tam lavın ortasında biliyor musun? Hani gel de öl diyor resmen. O şekilde bekliyor beni.
Gel öl.
Yok ya, ölmeyeceğim. İnat yaptım. Hop Allah. <gasps> İskelet sıktı kafama. Burada net elmas çıkar bu arada canlar. O sonunda. Buldum. Aha yaptım. Vein Miner kazmasını yapıyorum.
Kaç elmasın var?
E, dört. Şöyle. Hemen bir de fırın yapayım. Odun. Demirim yok. <gasps> Yusuf Emir.
Ne oldu?
Gelsene ya.
Niye?
İki demirim eksik. Ya da buldum.
Ama geldim boş verme.
Geldim boşver. Buldum buldum. Demir buldum. Sana ihtiyacım yok.
Seni boğarım çocuk.
Ulan bu ne? Bir bebek zombisi gelir, bir babası gelir. İskelet de Yusuf öleceğim.
Na, na, <laughs> ne yapayım oğlum, öleceksen Allah Allah, gel buraya.
Allah sizi ne etmesin. Oğlum şey var burada ya. Fırın yaptım. Demir var orada. Bırakamam onları.
Ya demir mi var sadece?
Ver şunu da tam. Şimdi canlar. Speedrun gibi düşünün. Bak. Elmas kazma. Vein Miner. Yaptım. Oh, son saniye yaptım. Bir. Aa, elmas buldum. Elmas buldum. Elmas buldum. Elmas buldum. İki elmas daha buldum.
Güzel.
Bayağı bir redstone buldum. Demir kürekli zombi. Bir sen eksiktin. Oy. Burada bayağı bir demir buldum da. Buradan çıkarsam beni anam beni döver o. Burada cadı mı var? Ya şerefsiz. Merhabalar.
Elmas versene.
Al.
Bir tane demirin var mı?
Ee, al. Isıtman lazım ama onu.
Oğlum, ya öyle değil ama neyse ya.
Onu sen ısıt. Oğlum anam ağladı gelene kadar buraya. Al şunu. Ee, taş kılıç yapacağım. Kılıcım kırıldı. Vein Miner'ım tamam. O zaman ben maden işine devam ediyorum Yusuf Emir. Artık kılıcım da var. Rahat rahat uğraşabilirim madenle. Oh ne güzel öldürdüm onu. Elmas buldum.
Hop aldım. Nasıl elmas buldun ya sen?
Şeyde ya, ta ötede buldum da. Bak biz Vein Miner yapana kadar elmas bulamadık. Vein Miner yaptık. Bitti böyle artık elmas dolu her yer. İki tane buldum hem de. Hatta oha orada da buldum. Üçüncü elmasımı buldum.
Ee, aşağıda su yok değil mi ya?
Yani atlayabilirsin.
Atlayabilirsin. Öleyim herhalde sonunda.
Yani çok da ilgilendiğim bir kategori değil. At şu kazmayı. Elmas kazma yaptım. <gasps> Aa, oo, bunu almam lazım cana. Bunu almam. Ölmedin iyiydi. Hadi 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 hadi. Gel gelmedi.
Nasıl yani?
Oğlum elmasla kırdım, gelmedi.
Hayda.
Bir şey diyeceğim. Bu modu kendi içinde e, demir elmas bilmem ne sistemi olmasın kendi içinde.
Hoca gelmiyorsun, sıkıntı büyük, ben sana söyleyeyim.
Bir de çok güzeldi ya. Ya toplayabildiğin Hüseyin bütün madenleri toplamaya çalış şimdi.
Yok.
Şeyleri toplama. Mod, mod madenlerini toplama. Belli ki onların kendi içinde bir sistemi var ya. Hani önce alüminyum kazma yapacaksın. Ondan sonra lead kazma yapacaksın gibi gibi geliyor bana. Yoksa oğlum onu niye alamayayım ben? Almam lazım onu her türlü. Elmas kazma... Netherite istemiyordu değil mi lan?
Şey olabilir.
O kadar da değil hocam ya. Ya bence o kadar ee, manyak bir sistemi yoktur. Şunu da alayım. Bu ne? Bunu kırabilir miyim? Gelmiyor mu? Shift'e basıp kırsam? Gelmedi. Oğlum nasıl bir maden bu ya? Harbi özel şey istiyor. Kazma istiyor onlar. O zaman Omnitool da işe yaramaz ki. Şu üç çarpı üçlük yaptığımız kazma da işe yaramaz onunla. Ayvayı yedik.
Evet. Peki ayva derken meyve olan ayvayı mı?
Yok, sebze olanı.
Ha.
Ha, patlıcan gibi bir şey.
Seninki mi?
Ayva lan.
Tamam, senin hayvan mı? Onu diyorum.
Sonra abi video niye sarı dolar ya?
Oğlum senin hayvan mı?
Lan kes.
Video, video sonra şey yiyor, engelliyor.
Ben ne bir şey demedim ki, Allah Allah, ne dedim ya?
Konuşma lan.
Allah Allah.
Elmas buldum.
Soru soruyoruz adama, adam akıllı.
Sen sen sorma.
Bu Allah Allah.
Bu ne? Korku filme döndü burası be.
Burayı görsen asıl korku filmini görürdün de neyse.
<laughs> Ben direkt şu an maden bulamıyorum. Oğlum bir tane daha buldum. Mavi renk bu ya.
Aa, senin geldiğin yeri gördüm. Ocak falan bırakmışım buraya.
Bu ne? Aha düştü. Ananı. Gelme, gelme, gelme.
Spider Jockey, sen bir uzaklaş benden.
Uzak dur.
Ne oluyor oğlum?
Enderman geliyor beni öldürmeye.
İnşallah öldürür diyelim.
Canım çok az. Canım çok az. Şöyle. Lan geldi. Geldi. Uzak dur. Şöyle yapsam. Heh. Işınlanıyor ya. Bana artık saldırmaz bence. Bir barış ortamında olduğumuzu düşünüyorum Enderman'le. Değil mi Enderman'ciğim? Teşekkür ederim. Bak buradasın.
Enderman de çok anlar ya bu işlerden.
Çok. Tam barış yanlısı. Aha. Bak bunun... Oğlum gelmezse manyak olurum bu. Aa gelmiyor.
Manyak oldun şu an, öyle mi? O zaman.
Gelmiyor oğlum. Onun kesin kendi içinde bir hiyerarşisi var.
Gelirse senindir, gelmezse...
Hiç benim olmamıştır kardeşim.
E olmadı işte, iş zaten senin. Gelmediği için. Bu ne la?
Gelmiyor ki.
Oha! Oğlum bu ne lan?
Ne buldun?
Sadece öyle bir yerdeyim ki sadece demir var. Ama yani böyle fazla demir var yani. Hani.
Hani bakayım nerede? Oo güzel.
Sen niye ışınlandın direkt buraya paşam? Hayırdır?
Sana ne?
Tanışıyor muyuz?
İnşallah. Bu ne? Farklı maden buldum. Ulan kırıyorum kırıyorum.
Buldum diyor. Onu, onu, onu da ben buldum ha.
Aa! Blue Garnet'miş. Bu ne?
İyi.
Aha. Amber mı bu?
Öleceğim.
Vallahi Amber.
Vurma. Allah için vurma. Öleceğim. Öleceğim. Slime ne alaka ya?
Bana ne? Bir canı var. Ben şu an buradan maç izler gibi izliyorum, sarıyor.
Seni var ya.
Ee, ben de canları hemen şuradan. Amber yazsam mesela Amber'la neler yapılabilir? Hiçbir şey yapılamıyor mesela Amber'la. Allah Allah. Oğlum o kadar farklı madenler var ki. Bak bu gelmedi. İnat yaptı, gelmedi bu. Bayağı bir demire ihtiyacımız var.
İnşallah bulursun.
Buluyoruz ya işte Allah. Bak böyle geziyoruz, buluyoruz bir şeyler. Valla redstone çok çıktı. Redstone'la ticaret yapabiliyor muyduk hatırlamıyorum ama.
İnşallah yapılıyordur.
Yani ben bayağı topladım. Çünkü bir tek o çıkıyor. E,
Ben redstone'u geçiyorum ya, artık toplamıyorum.
elmas buldum. Aa şu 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 pembe maden bak. Ne bu? Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Yok. Ee, ben eve dönüyorum bu arada.
Tamam.
Buradan bize canlar bu kadar çıkar mal. Yani başka çıkmaz. Şunları şöyle yapalım. Bununla değişti. Tamam. Buradan demir ısıtması da geçelim. Bunu da şöyle atalım. Şu alüminyumlarla falan büyük ihtimalle de onun bir kitabını, oyundaki o kitabı okumam lazım. Oğlum bu ne? Her yer creeper ya.
Birazcık öyle ama her iskelet olmasına iyidir.
Sadece cadı da dolu. Hah. Hatta dur. Videoyu bitirmeden bir bakacağım. atmış mıyım o kitabı? Ben mi demişim?
Sen dedin.
<laughs> Yok canım. Ee, o modun kitabını bir daha almam lazım. Tamam. O modun kitabıyla algılayabiliriz her şeyi. Tamam zaten. Canlar ilk bölüm bu şekilde olacak. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölüm artık şehrimizi kurmaya başlıyoruz. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.